E, merhabalar, e, hoş geldiniz. E, bugünkü videoda e, Corona LightMix, LightMix ile alakalı e, birkaç şeye değineceğim. Bu arada e, bu şey e, ışık e, şey yapıyor, dalgalanıyor. E, bunun nedeni de e, kullanmış olduğum ışığın e, yirmi beş hertz ve katlarında kullanılması ve benim almış olduğum kaydın otuz F P S olması. Yani her bir saniyede kayıt edilen kare ile ışığın çıkartmış olduğu hertz değerinin birbirini tutmaması. <laughs> Umarım anlatabilmişimdir. Yani, e, bu yirmi beş hertz olduğu için ışıklar, benim de yirmi beşin katlarında bir F P S'te kaydetmem gerekiyor diye bir, e, çözüm sunabilirim. E, şimdi, e, buradan render setup'ımızı Corona Render seçelim. Bu arada ilk defa açıyorum Max'i şu an. E, şuradan basit bir sahne hazırlayacağım. Plane çizdim. E, plane'in şu segmentlerine ihtiyacım yok. Biraz büyütebilirim şöyle. E, şuradan bir şey bağlayacağım hemen. E, materyal editörde. Şuradan Corona bitmap atacağım. Şu taraftan atacağım. Çünkü gözüksün istemiyorum. <laughs> Yine buraya geldim. Bir saniye, bir saniye. Şunu kapatalım. Çünkü editlemek zorunda kalıyorum. Neyse, önemli de bir şey yok zaten. Ee, bu bilgisayar yerel disk E'de textures. Dedim gözükmesin de bari editlemekle uğraşmayayım gibisinden de neyse. Orayı blur yapar ya da yapmam. Ee, herhangi bir tanesini aldım. Rastgele iyidir. Ortamı aydınlatsın yeter. Şimdi bunu bir bağlayalım şeye, e, scene sekmesi altında. E, bir single map bir tane bağlayacağım. E, isim de verelim. İsim de verelim. H D R diyelim. Şöyle bağlayalım. Ya Environment'tan da bağlayabilirsiniz şuradaki sekize basınca çıkan menüde. Ben buradan yapıyorum ama. E, şu an sahnem aydınlanıyor. Şuna hızlıca bir hazır Corona materyallerinden birini atayalım. Böyle bir görelim. <coughs> Pardon, oradan ses bir patladı. E, ne yapalım? E, hızlıca e, beton konsert diyelim. Şunu atayalım mesela. Bu açık kalırken bir tane U V atayalım buna hemen.
Bir tane box çizeceğim sahneye. Bir tane de küre çizeceğim. Ee, şöyle çizeceğim. Bu küreyi çizerken bir şey söyleyeceğim. Sphere diyelim. Ee, heh, base pivot dersek şöyle tabanından çizer. Yukarı kaldırmamıza gerek kalmaz. Bu da böyle bir bilgi. Buna da hızlıca bir tanesine metal atayalım. Ee, diğerine de deri varmış. Flooring atayalım. Ya da wood, ahşap atayalım. Şunu seçip assign diyelim. Buna da bir U V W. Şunu sürükleyip bırakabiliriz hızlıca. Şunun yönünü değiştirmek istiyorsak biraz rahatsız etti beni. <laughs> Şöyle yaparız. Tabi diğer taraftan da kaydı. Şöyle bakabiliriz. Şimdi Shift F'e basıp Safe Frame açalım. Bir render alacağım. Evet. Şimdi Light Mix'in burada gelmedi. Burada gelmedi. Bunun gelmesi için şuradaki ampule basıp generate diyoruz. Şimdi Light Mix'i şey yap diyor. Heh, geldi. Şuradan arttırıp azaltabilirim. Şimdi mesela sahnemde birçok ışık var ve ben bu Light Mix'i Light Mix'lerle oynadım. Sahneme bir ayar çektim. İşte postumla da oynadım falan. Sonra bir tane e, daha light ekledim. Corona light ekledim. O da şey e, küre. Corona küre ışığı. Buna da küre diyelim. E, sonra render aldım. Şimdi Light Mix'te bu gelmez. Tanımlı gelmez. Halen H D R'ımın ayarı var. bir nokta sekiz şu an. Şimdi ben buna tekrar generate dersem bu sefer ne oldu? Küre ışığı geldi. Küre ışığı geldi. Ama environment'ta yaptığım değişiklik veya diğer ışıklarla yaptığım değişiklik sıfırlandı. İlk haline geldi. bir oldu. Şimdi bunu istemiyorsak mesela küreyi işte küsuratlı bir şey yaptık. Şunu da küsuratlı bir şey yaptık. Ve bir tane daha ışık ekledik. Bir tane daha ışık ekledik. Corona Light. Yine bu da küre olsun. Şöyle bir daha büyük olsun. Küre iki diyelim buna.
Şimdi buradan yine generate dersem yine ne olacak? Hepsi sıfırlanacak. Ee, benim istemediğim şey bu. Bu yüzden şöyle bir şey yapıyorum. Render setup'a girdim. Render elements dedim. Buradan add dedim. Add deyince altta e, Corona Shading Light Select var. Buna OK diyorum. Ve eklediğim, en son eklediğim ışık seçiliyken, seçili şu an. E, şuradan artıya basıyorum. Include e, Specific Light Source. Buradan ekle diyorum. Artı diyorum. Küre iki geldi buraya. Burada artık işim yok. E, render'a basıyorum. Render'a basıyorum. E, ve e, şurada generate demediğim için şu küsuratlar duruyor. Daha önce yaptığım ayarlar duruyor. Ekstradan e, en son eklediğim, elimle gösteriyorum bu arada, görüyorsunuz. En son eklediğim Corona e, Light'ım da küre, küre iki dediğimiz light da <clears throat> buraya eklendi. Şöyle ayarlarıyla oynayabilirim. Şimdi bunlara isim vermek önemli. <clears throat> Bunlara nasıl isim vereceğiz? Yine geldim render setup'a. Ee, seçiliyken en son shading light seçmiştik ya. <clears throat> Name diyor. Name diyor. Küre sıfır iki demiştik buna. Yani herhangi bir şey diyebiliriz. Buradan render diyorum. Evet. Hiçbir bu küsuratlı ayarlar gitmeden küre sıfır iki isminde ee, devam edebiliyorum. <clears throat> Şimdi ee, burada şunu anlatmak istedim. Şuradaki LightMix'te generate deyip tüm render LightMix setup'ını bozmadan ışık eklemeye değindim. Ee, bu değinmeyi de, ufak değinmeyi de sekiz dakikada anlatmayı <laughs> başardım. <laughs> Büyük başarı. Ee, umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Bay bay.